Emekli maaşlarında yaşanan promosyon hareketliliği ile birlikte dolandırıcılar da sanal ortamlarda devriye gezmeye başladı. Banka promosyonu arttırdı ve maaşınızı evinize kadar getiriyoruz gibi vaatlerle telefona gönderilen linkler üzerinden emekliler dolandırılıyor. Dolandırıcıların sanal ortamda sayısının arttığına dikkat çeken uzmanlar, tedbirli olunması noktasında uyarıyor. Konya Teknik Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Görsel İşitsel Teknikler ve Medya Yapımcılığı Bölümü Başkanı, Bilişim Uzmanı Doçent Doktor Yağmur Küçükbezirci, emeklilere gönderilen promosyon mesajlarıyla sanal dolandırıcılık olayları hakkında bilgi verdi.
Emeklilere gönderilen mesajlar var. İşte promosyonlarınızı artırıyoruz ya da şu konuda daha fazla biz banka olarak promosyon veriyoruz gibi mesajlar geliyor. O linke tıkladığı zaman emeklilerimiz maalesef e, bütün banka verilerinden tutun sosyal medya hesaplarına kadar dolandırıcıların eline geçmiş oluyor. Dolandırıcıların eline geçen bu hesaplar özellikle kredi kartları hesapları olabiliyor, banka hesapları olabiliyor. Bunlar farklı alışveriş sitelerinde e-internet yani internet üzerinden alışverişlerde kullanılabiliyor ve birçoğunun izi takip dahi edilemiyor. Edilse bile zaten e, iş işten geçmiş oluyor. Artık dolandırıcılığın boyutu tamamıyla dijitale doğru geçti. Emeklilerimize, özellikle yaşlarımıza tavsiyem şu. Bir mesaj geldiği zaman o işten anlayan çocukları olabilir, torunları olabilir. Bu işte daha çok içli dışlı olan gençlere bu şeyleri sorabilirler. Özellikle emeklilerimize tavsiyem şu ki kesinlikle on liralık bir ürünü üç liraya satıyorum diyen sitelere itibar etmeyiniz. Bir diğer konu, bankanın, örnek isim vermek istemiyorum, A B C Bankası diye devam eden bir web sayfası var. Halbuki bu web sayfası diğerinin tamamıyla kopyası, birebir kopyası. O yönden ona da dikkat etmek gerekiyor. Güvenlikli olmayan banka siteleri, özellikle işte dediğim gibi güvenliği bulunmayan banka sitelerine itibar edilmemeli. Sosyal medya dolandırıcılığı, Instagram hesaplarına insanların linkler gönderiliyor. O şekilde linke bastığı anda hesabı karşı tarafın dolandırıcının eline geçmiş oluyor. Karşılığında para istiyorlar. Parayı gerçekten gönderenler var. üç bin beş bin lira para gönderiyor. Tekrar yine para istiyorlar. Bir daha gönderiyor. Ama o hesap geriye dönmüyor. Diğer taraftan banka linki olarak gönderilen işte promosyonla alakalı olabiliyor ya da banka hesaplarınızın güncellemesi denilebiliyor. Bu anlamda gönderilenler de var. Orada web sayfasını gerçekten bazen biz bile ayırt edemiyoruz. Bu anlamda banka hiçbir zaman için, yani şurada uyanık olmak gerekiyor. Hani onu sayfa sahte miydi değil miydi yerine şurada uyanık olmak gerekiyor. Hiçbir banka tutup da bilgilerinizi güncelliyoruz diyerekten size bir web sayfasının linkini göndermez. Burada uyanık olmak gerekiyor. Diğer taraftan sosyal medyadaki o gelen linkler WhatsApp'a da gelebiliyor. İşte diğer e, sosyal medya hesaplarına da gelebiliyor. Hiçbir zaman için banka bu tür linkler göndermez. Kendisi Sizin e, bilgilerinizi zaten ellerinde bulunduruyor. Bankanın elinde var zaten bilgiler. O bilgileri sizden almak için tekrar aramasına bankanın gerek yok. Kredi kartlarının arkasında biliyorsunuz bu C V V yazar. E, kredi kartının ya da kullanmış olduğunuz kartın sizin olup olmadığı ve geçerlilik şeyi diye üç ya da bazen sanırım üç rakamdı. üç rakamlı doğrulama kodları var. O kodları kesinlikle hiç kimseyle paylaşmamak gerekiyor. O kodu paylaştığınız anda kredi kartı artık sizin olmaktan çıkıyor. Karşı tarafın tamamıyla kullanımına geçmiş oluyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani buradaki emeklilerimize en büyük tavsiyelerinden bir tanesi de bu olur. Özellikle hani emeklilerimize gelip de işte e, sizin maaşınızı getiriyoruz ya da biz size yardımcı oluyoruz diyen kimselere de kesinlikle itibar etmemek gerekiyor. Çünkü böyle bir e, bankanın kendi özel olarak görevlendirdiği insanlar yok. Bunu mümkünse banka yetkilileriyle görüşüp, banka yetkilileri zaten bu konuda destek oluyorlar. Direkt resmi kanallardan destek almalarını tavsiye ederiz.